Biz deriyle uğraşıyoruz. Ama derinin belli dönemlerdeki yaşlanmasında ortaya çıkan bir takım değişiklikler veya derideki tümörlerle uğraşıyoruz. Ama deriyi kendisine konu seçmiş başka bir tıp dalı daha var. Bunun adı dermatoloji, yani deri hastalıkları. Deri hastalıkları uzmanları da çok uzun zamandır estetik olarak derinin nasıl güzelleştirilebileceği konusunda bizden farklı olarak araştırmalar yapıyorlardı. Son yıllarda biz dermatoloji uzmanlarıyla ilişkilerimizi geliştirdik. Birbirimizle olan iletişimimizi arttırdık ve aynı konuda birbirimize rakip olmadan nasıl hastaya daha yararlı olabiliriz konusunda çalışmalar yapmaya başladık. Aslında rakip değiliz. Evet, onlar derinin anatomisini, iç yapısını, bir takım hastalıklarını bizden daha iyi biliyorlar. Çünkü bu onların ana branşı. Ama onlar ellerine bıçak alamıyorlar. Onlar bir yeri kesip dikiş atamıyorlar. Çünkü kanunen ameliyathane kullanma yetkileri yok. Ama onlar hastayı ameliyathaneye almadan birçok işe yarar girişimde bulunabilirler. Biz bunlara non-invazif, yani yaralayıcı olmayan, kanatmayan, oralarda bir takım yara iyileşmesini beklemeye geri, gerek olmayan işlemler diyoruz.
Ha. Yaralayıcı olmayan. Evet. Hmm.